Değerli izleyicilerimiz, Ulacık köyündeyiz. Akşam ezanı okundu. Bir teyze var dediler, doksan dört yaşında. Onu görmeden gitmek istemedim. Nihayet akşam ezanına yakın bir vakitte köyümüze ulaştık. Şöyle şimdi yanına doğru gidiyorum. Şöyle. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin, sefa geldin. Hoş geldin.
Efendim şöyle ben yanınıza geleyim. İsminiz nedir?
Hayriye Karakaya.
Hayriye Karakaya.
Heh.
Oturdum buraya günleri saya saya.
Tamam.
Gücün varsa sırtını çekyata daya. Çekyata dayadıktan sonra bak o güzel gökyüzündeki aya.
Bakıyorsun.
Değil mi?
Bakıyorsun.
İçeride çalmışsın yoğurda maya.
Tamam.
Doğru mu?
Doğru.
Vay be Hayriye annem be. Hayriye dedemin,
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Hayriye dedemin kıymetli eşi, babamın kıymetli annesi Hayriye Şen, mekanı cennet olsun. bin dokuz yüz seksen beş yılında kaybettim ben babaannemi.
Kaç?
bin dokuz yüz seksen beş.
Benim de dokuzdan dört.
Yaş mı?
Yaş.
Ne diyorsun?
Tövbe.
Allah Allah.
<laughs> Dokuzdan dört.
Hayriye abla doksan dört yaşında mısın?
Dokuzdan dört.
doksan dört yaşındasın. Allah seni nazardan saklasın.
Amin cümlemizi.
Amin.
Cümlemizi saklasın.
Nasılsın, iyi misin?
Şükür. Şikayetim yok. Allah'a şükür. Allah'ın verdiği iyilikle, sağlıkla yaşıyorsun.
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 Eline kınayı yakmışsın. Eline diyorum kınayı yakmışsın. Tırnaklara kınayı yakmışsın.
Yaktım.
Evlat kaç tane var?
Evlat çok.
Kaç tane?
Allah'a şükür. Kimi kabirde, kimi burada
Kabre giden de oldu mu senden önce?
oldu. Üç evladım oldu, oğlum.
Yapma ya.
Bir de torunum gitti. Oradan, oğlanlarım da burada diyor, üç oğlan bir kız kaldı.
Sağlığın sıhhatin iyi.
İyi şükür.
Devamlı burada oturuyor mu?
Çoluğum çocuğum bakıyor.
Oh.
Sen ne istedin oğlum?
Evet.
Her şeyim var. Allah razı olsun.
Allah seni korusun nazardan.
İnşallah, inşallah.
yüz yirmi yaşına kadar uzak tutsun mezardan.
Bak benim bu an, annem yüz iki yaşlandı ölmüş.
yüz iki yaşında.
Heh, anne.
Bizim Asiye nine var Erzurum'da. yüz iki yaşında daha gencim diyor.
Ah yavrum.
Ondan sonra yine Bayburt'ta Demirözü'nde bir abimiz var, Ramazan dayımız. O yüz on beş yaşında on sekizlik gibi hissediyorum kendimi diyor. Sen nasıl hissediyorsun?
Şükür Allah'ıma. Şimdi ben de Allah'ın verdiği sağlığıyla, iyiliğiyle yaşım nereye varsa varsın yaşıyor.
Eyvallah, eyvallah.
Yaşıyor. Şükür.
Eyvallah. Ama çok güzel gözlerim var. Enişte ne zaman vefat etti? Enişte ne zaman vefat etti?
O otuz sene oldu.
Vallahi Hayriye abla cennetliksin be.
Şükür. İnşallah Allah cümlemizi göstersin.
Eniştenin adı neydi?
Yakup Karakaya. En yaşlısı ben varım.
Sen yaşlı sayılmazsın. doksan dört yaş sayılmaz ya.
Benden büyük kalmadı.
Yüzüncü yaş gününü inşallah Ulacık köyünün meydanında dualarla, mevlütlerle anarız. Tamam.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Cümlemize Allah itibardan kaldırmasın.
Eyvallah. Ulacık köy, Ulacık değil miydi burası?
Bulacık.
Ulacık köyünde ezan okundu, hava serin. Ulacık köyünün kalbindedir senin yerin. Ablacığım iki dakikada ne yapmış? Sütlü kahve yapmış. Al bakalım.
Sen iç, ben buyurun. Ben iç, iştahım yok.
Bunu ben... İşten mi yok?
Yok. Pek aram yok kahveyle.
Öyle mi?
Buyurun, afiyet olsun.
Eyvallah.
Size afiyet olsun.
Ne diyoruz? Köylünün elinde satırı, altında katırı. İçeceğiz şimdi Ulacık köyünde kahve. Olacak bizde kırk yıl hatırı.
Tamam. Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Afiyet.
Hoş geldiniz. Saat demiş siz televizyonda izleyin. Ne ara geldiniz buraya?
Tekrar bölümü ablam az önce seyretmiş. Ne dedin sen demin?
Çatıya seni televizyonda izledik dedim.
Allah razı olsun.
Hemen ne ara geldin buraya dedim.
Ne ara geldik? Hayriye abla dediler, oradan Nurlu dediler. Güzel gözlü dediler, dili dualı bir abla var dediler. Nasıl geldik biz de anlamadım. Nurullah Bey var bizim. Saatte üç yüz seksen kilometre yapıyor. İstanbul'dan aldı bizi getirdi buraya değerli dostlar. Şöyle Hayriye ablamın o güzelliğinde akşam ezanı böyle okundu. Ulacık köyünde, serin makamında, mekanında kahvemizi içiyoruz.
Afiyet olsun.
Bugünkü çekimlerin sonuna geliyoruz. Bize çok kısa bir dua edersen mutlu oluruz.
Afiyet olsun. Allah şifalar versin. Allah uzun ömürler versin size de benim gibi.
Sağlıklı ömür versin.
E, sağlıklı ömür versin.
Evet.
Ömrümüz bittiği zaman tatlı ölümler versin güzel Allah. Hepsine razıyım.
Elden ayaktan düşürmesin.
Ha, elden ayaktan düşmeden, elden ayaktan düşmeden sağlıklı ömür versin güzel Allah.
Sağ kolu sol kola muhtaç etmesin.
Cümlemize. Başımıza istemiyorsun.
Eyvallah diyoruz. Allah senden razı olsun Hayriye.
Çoluğumuza çocuğumuza Allah'ım doğru yolda şaşırmasın. Yüzü kuyum düşürmesin. Ellere dillere düşürmesin. Duydun mu?
Duydum.
Cümlemizi.
Amin.
Ha, birlik olan, birlik neredeyse dirlik oradadır. Doğru mu?
Evet.
Ha, birlik olan ayrım olmasın köyümüzde.
Allah razı olsun sen.
Ha,
Sadece köyümüzde değil. Bütün Manisa'da, bütün Türkiye'de.
cümlemize, bütün Türkiye'mize Allah iyilik sağlık versin.
Eyvallah.
Devletimize, milletimize Cenab-ı Allah keder vermesin.
Vermesin.
Heh, keder vermesin Cenab-ı Allah.
Amin cümlemiz. Değerli dostlar, köylerde evler kimi zaman tek, kimi zaman iki katlı.
Nettiğinde
Hayriye annemin muhabbeti çok tatlı. Biz kamerayı kapattık, mikrofonun sesini kapattık, tam gidiyorduk. Hayriye abla şairane bir şekilde bir döktürdü değerli dostlar. Dedim ki dur dedim, tekrardan kamerayı açtık. Buyur.
Bir mektup yazdım üveducu karalı. Mektubumda kara haber sıralı. Zaten annemin bağrını yaralı. Perçen saçını yolsun ağlasın. Annem ağlar da yol üstüne gelirse, sarı saçlarını gelep gelep yolarsa, oğlum nerede diye sorarsa, sakın öldü demeyin, gitti deyin gorsa. Felek çarkımızı çevirdi terse, feleğe kahrını yapsın ağlasın. Bunu söyleyemedim.
İyi yaptın.
<laughs> Torunuma.
Allah razı olsun.
Bunu söyleyemedim. O da şu olarak olmuş, her herkese duyurmuş.
Eyvallah, Allah razı olsun. Evet değerli dostlar, burası adeta bir şairler ocağı çıktı. Hayri annemin gelini dedi ki bir şiir ben bakarak okuyayım dedi. Oku bakayım annem.
Bir subayın duyguları. Ümral odasına varmadan çevirdiler yolumu. Kur, kırdılar kanadımı kolumu. Kuşlar gibi e, yuvasız koydular. Acımadan kırdılar kanadımı kolumu. Boynumu, boynu bükük koydular ki eşim ile küçük ya oğlumu. Yolumu kestiler, indirdiler arabadan. Elimi kolumu bağladılar bir şey almadan. Eşim dedi ki götürmeyin onu. Suçu yok, kuşlar gibi çırpındı, kaldım arkadan, ardından. Acımadan ya, vurdular eşim, eşim ile yavrumu doymadan. E, ne olur acıyın, vurmayın beni, vatan vatanıma bayrağıma bağlıyım. Bağladım yüreğimi, hep hepimiz Türküz, Türk kanı taşıyoruz dedim. Kabul etmediler dileğimi. Hiçbir zaman ay, ayrım yapmadan acıyarak giydirdim onlara gömleğimi. Acımadan yıktılar yuvamı, öksüz koydular yavrumu. Vatan, millet, bayrak, sevgi nedir bilmiyorlar. Sevgi yerine öfkeyi, nefreti, kini güdüyorlar. Şeker, şerbet, bal yerine leç yiyorlar. İnsanlar arasında yaşamayı e, utanıp vahşi kurtlar gibi dağlarda yaşıyorlar. Gözlerimi, gözlerimi kan bürümüş vatan, bayrak, ana bacı kardeş ayaklar altında eziyorlar. Gelin dönün geriye, insan insanca yaşayın, hep beraber ola, adımlar atalım ileriye.
Evet, e, çok anlamlı, çok manidar bir şiir. E, yüreğine sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.